Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine PES Mobile'de yine güzel bir kapışmadayız. Kendimizi test edeceğiz. Bu sefer rakibimiz Berkan e, bize Instagram'dan ulaştı. Serdar Cosar adresinden bin beş yüz ve üzeri puanlarla biliyorsunuz oynuyoruz. Ya da bin dört yüz bin beş yüze yakın puanlarla kendimizi test edip aynı zamanda ne eksiklerimiz var bunu görüyoruz. Çünkü rakibimiz bu puanlardaysa tabii ki de iyi oynayan bir rakiptir diye düşünüyoruz ve onlardan bir şey kapmaya çalışıyoruz. Bugün Berkan'la oynayacağız. Şimdi birazdan ekranımıza düşecek bir dostluk maçı atacağız. Bakalım nasıl olacağız? Dayanabilecek miyiz? Dayanmayı bırakın. Kazanma ihtimalimiz olacak mı? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. Yorumları lütfen bırakın. Sizce ne olur ve e, maçtan sonra da hatalarımızı değerlendirirseniz çok mutlu olurum. İnanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Serdar Coşar Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hadi gelin maçımıza geçelim. Ve bin beş yüz elli beş Berkan geldi. Hemen şuradan dakikayı ayarlayacağım. Dakikayı hemen sekiz yapıyorum arkadaşlar. sekiz dakikalık bir maç olacak. Kadromuzu bir kontrol edelim. Şöyle bakalım. Puyol, Ronaldo. Yine kafada pro... Yok. Cruyff'u Cruyff'u ilk on bir oynatacağım. Kardeşimizin kadrosuna bakıyoruz. Mesela Van Dijk'ı falan var ya. Bizde Beckenbauer var. Adamda Van Dijk var. Ve buna rağmen bakalım kazanabilecek miyiz? Yani kadrosu çok da kötü. Ya iyi değil. Açık söyleyeyim. Bana göre iyi değil. Ama ona rağmen bu puanda olması çok güzel. Bakalım nasıl maç olacak. Ellerim titriyor. Evet, stat tıklım tıklım doldu. İç sahada rakibimizi ağırlıyoruz. Bakalım nasıl bir ağırlama olacak bu. Patrick Vieira. Pas Robson. Robson ortaya. Şimdi attık içeriye doğru. Göğüs kontrol. Şimdi ah Messi olmadı. Atak devam edecek. Ben yapmadım faulü. Ya hoca yapmadım bir şey lan. Maldini gönderdi Van Dijk'a. Van Dijk tekrardan Maldini. Maldini köşeye De Jong. De Jong tekrardan Maldini'ye. Patrick Vieira kontrollü oynuyor. Ronaldinho kapattık ortayı. Robertson kapattım. Alamadım. İçeride boşluk. Gol pozisyonu olabilir. Robertson'la biraz fantazi bir şut bence. Çünkü Robertson'un diğer ayağı çok da isabetli şut çekebilecek bir ayak değil. İndirdik. Robson. Robson pasını verdi. Şimdi orada bir pozisyon. İçeriye attık. Cruyff bastık olmadı. De Jong. Basıyoruz. Ronaldinho pasını verdi Robson'a. Robson'u almış. Hakikaten Robson arkadaşlar inanılmaz bir oyuncu ya. Beckham. Beckham pas. Orada Robson. Çok güzel gördüm. İçeriye tekrardan attık. Ver pasını. Harikasın. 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 Oh be Rummenigge. Olmadı. Kapatıyoruz. Araya.
Çok iyi gördü. Çok iyi gördü. Beko. Çok güzel bir şut. Bence daha da ilerlemesi gerekirdi. Orada Beckenbauer'dan korkmuş olabilir. Beckenbauer'dan ben de olsam ben de korkarım. Şimdi iyi orta gol getirebilir. Dikkat edelim. İçeriye doğru gol pozisyonu. Hayır. Ne oldu lan? Rif. Out. Rif. Süpersin be. Uzun göndereceğiz. Peter Cech. İndirirsin bir tane. İndirirsin. Aferin sana. İndirdiğin yerde gül bitecek şimdi. Aldık Messi. Messi pasını verdi. Patrick Vieira ortada. Geçmedi ama top yine bizde. Aldık topu. Şimdi Roberto Carlos. Verdik pasımızı. İyi top. Şimdi verdim tekrardan. Araya gol pozisyonu olabilir. Verdi. Bir şut. Kaleci son anda korner. Devam. Kendimizi güzel test edeceğiz. Bakalım bir corner organization gelecek mi? Duran top değiştir. Orada Messi'yi alacağım. Çünkü iki türlü buradan oynayabiliyorum. Hem de dışarı verip paslı atabiliyorum. Hem de orta açabiliyorum. Rakibin durumuna göre. Şimdi Rummenigge. Orta. Gol pozisyonu Patrick Vieira'ya doğru geldi, olmadı. Atak devam edecek mi? Hayır. Kontra şansı. Rummenigge. Aslansın. Aldım. Verdim pasımı. Orada tekrardan Beckenbauer iyi gördü. Attım pasımı içeriye doğru. Karışır, karışır. Oğlum alın artık siz de lan. Siz de lan. Robson. Robson, Rummenigge. Rummenigge pasını verdi. Kapatıyoruz. Ara top. Robson. Çok iyi gördü. Aldım. Oğlum tam kaşınacak zamanı buldun ya. Çok dikkat. Robson. Aldım. Eyvah. Orada hata yapmayacaktık. O biraz, o biraz pahalıya patlayabilir. Bir tane Messi. Evet top sende bir tanem. Evet alabilirsin. Attık. Ara top. Şimdi Patrick Vieira'ya. Şimdi bir pas. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Rummenigge pas. Cruyff. Verdin mi golü? Cruyff bir sıfır. Cruyff bir sıfır oldu. Offside kokan bir pozisyon. Sana yemin ederim kıl payı. Eğer offside değilse kıl payı. Yani milimle. bir sıfır öne geçirdik. Takımımızı Santragon'la çok dikkat. Santragon'la dikkat. Aldık topu Cafu. Cafu ortaya. Beckham. Beckham pasını verdi. Orada Messi. Messi pas. Çok güzelsin. Araya verecek. Olmadı ama Cruyff tekrardan aldı. Pas çok güzel. Şimdi köşeye doğru. Kaleci. Aldık. Ara top. Şimdi bir pas. Beckham gidiyor. Kaleci son anda Neuer. Beckham'la orada direkt vurdum. Çünkü ee, neden vurdum bilmiyorum. Belki de panik yaptım. Ön direğe birini çektim. Şimdi Rummenigge.
Pasını verdi. Aha. Kapat kapat kapat. Çıkarma sakın. Çok dikkat. Patrick Vieira gerçekten şunun ikonuna çok ihtiyacım var arkadaşlar. Hakikaten olmayan olmayan herkese versin ya. Vallahi billahi inanılmaz bir adam. Şimdi ara top. Gol pozisyonu. Ah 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 ah. Kapat. Şimdi kapattım. Uzun ve Patrick Vieira yine aldı. Roberto Carlos, eğer geçirirsen büyük tehlike. Çok güzelsin. Pasımı verdim. Orada bunu bilerek yapmadım ya. İlk yarıda son anlar. Uzun gönderdi. Kafayla indirmem lazım. Hayır. Hayır. Oho. Oho. Hayır. Bir tanem. Vurduk. Hoca bitti artık be. Yani sana zahmet bitti yani. İlk yarı bir sıfır. İyi. Fena değildik. Ara top. Yapma. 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 Oho! Patrick Vieira belki de hani nadir yaptığı hatalardan birini yaptı. Normalde öyle hata yapan bir adam değil. İndireceğiz. İndiremedik. Offside. Rif. Ara top. Aldık. Messi. Messi pasını verdi. Çok güzelsin Beckham. Beckham çok iyi gördü. Şimdi Patrick Vieira. Ah be Patrick ya. Sana iyi dedik. Bir anda gittin sen lan. Maldini. Pas. Roberto Carlos. Şimdi ortaya Patrick Vieira. Arayı çok iyi gördü Lionel Messi. Pas. İçeride boşluk. Gol pozisyonu. Şut iki sıfır. Rummenigge. iki sıfır oldu Rummenigge. Adamsın oğlum. Devam. Patrick Vieira. Çok dikkat aldık. Beckham. Beckham pas. Tekrardan verdim. Rummenigge içeriye. Gol pozisyonu olabilir mi? Çok acele ediyorum ya. Neden bu kadar acele ediyorum? Bir şut. Ha neden acele ediyor derken bir daha acele etmem peki. Kapattık. Kanatta boşluk. Bence ortaya dönecektir. O yüzden şöyle tutacağım. Mbappe. Mbappe kaleci. Güzel. Ben e, şunu tabii ki güçlü rakiplerle oynuyorum arkadaşlar. Şunu fark ediyorum. Birçok kişi bana mesela kızıyor. Ceza sahası dışından niye gol atmıyorsun ya da vurmuyorsun diye. E, mesela benim rakiplerle oynadığımda birçok rakipte, rakibe göre benim kaleci kurtarışım daha fazla oluyor. Sebebi de şu. Şu golü bir dakika yiyelim. Sebebi de şu arkadaşlar, çok uzaklardan yani ceza sahası dışından deniyorlar. E, bir şekilde girmiyor ve Peter Cech de uzun bir kaleci olduğu için şöyle gönderdim. Yemiyor. Bence hani ceza sahası içerisine girip vurmak daha mantıklı. E, o yüzden mesela ben daha e, attığım pozisyonların birçoğu giriyor yani. Şimdi Rummenigge birazcık dağıttılar orada. Basıyoruz. Eyvah. Beckenbauer oyuncu değişikliği yapacağız.
Attım pasımı. Eyvah, geçmedi. Carlos araya. Çok dikkat. İkili sıkıştırma. Aldık. Verdik. Çok güzelsin. Şimdi bir pas. Uzun. Ah tamam, çık artık lan, çık artık. Dakika yetmiş. iki sıfır üstünlüğümüz var. Yükselişte Romario'muz vardı. Birazdan hemen şimdi onu oyuna alacağız. Şöyle basalım. sekiz dakikalık maç biliyorsunuz. Ee, Romario'muzu buraya alalım. Werner'imizi alacağız. Werner'i alacağız ama şurada pozisyonunu S F olarak değiştireceğiz. Werner'in de Speed doksan dokuz arkadaşlar. Ee, şuraya da Saint-Maximin'i alalım. İş yapacaktır muhakkak ve rakip de oyuncu değişikliği haklarını kullanıyordur muhakkak ve şimdi başlıyoruz. Şimdi attım. Carlos geçmedi. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çok dikkat. Evet, tamamıyla kapandık şu an. Eyvah, eyvah. Bu çok kötü oldu. iki bir. Bu çok kötü oldu. iki bir. Yani defansın bu hatayı yapmaması gerekiyordu. Çok soğukkanlı. Topu da kontrol etti. Hani belki kötü vurur falan diye. Çok soğukkanlı bir goldü. Saint-Maximin. Şimdi attık. Attım. Werner. Ara top. Öncesinde faul var. Son on beş dakika. Yani on yedi dakika uzatmalarla yirmi falan olabilir. yirmi dakika dişimizi sıkmamız lazım. Çünkü şu ana kadar e, ya şu skorla geldik. En azından artık bir galibiyet istiyoruz. Şimdi Beckham. Beckham pas. Roberto Carlos'a. İçeride boşluk. Gol pozisyonu. Robson. Robson. Atak devam edecek. Kaleci Neuer. Bas. Geri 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 geri. Geri oğlum, geri lan. Patrick Vieira indirdi. Çok dikkat. Gönderdi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oha. Oha. Hemen kullanacağız. Kullandık. Roberto Carlos. İyi top. Şimdi Beckham. Beckham pas. Patrick Vieira gönderdi. Gönderdiği yerde Romario indirecek. İndiremedi. Basıyoruz. Ah be. Çok dikkat. Mount. Mount iyi gördü. Pas. Kapat. Orta çok iyi bir pas be. Helal olsun. Çok iyi bir pastı ya. Ya onu ya bilinçli gördü kesin. Orada hakikaten nizami çok iyi bir pastı. Helal olsun. iki iki. Şimdi attım. Verdim pasımı.
Ah be. Bas bas. Çok dikkat. Eyvah. Takım ne oldu lan? Dağıldı anasını satayım. Basıyoruz. Aldık. Şimdi güzel verdim. San Maximin. Geçmedi. Şu dakikalarda biraz zor anlar yaşıyoruz. Mont. Aldık. Çok güzel bir top. San Maximin. Ah be Werner. Bir tane top alamadın lan. İçeriye doğru. Torres. Verdi. Uzun gönderdi. Hoca. Hoca. Bitti artık hoca. Kapatıyoruz. İçeride boşluk. Orta. Gol pozisyonu. <laughs> Oh, kapıya bak. Ve sombrero yapmışız. Maçı berabere bitirdik. Ee, Berkan kardeşimizi tebrik ediyoruz. Güzel maçtı. Eşlik ettiği için çok teşekkürler. Güzel, keyifliydi. Berkan'la maçın devamının gelmesini istiyorsanız iyi bir beğeni patlaması yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Bugün iyiydik. Hatalarımız neler yoruma yazarsanız çok mutlu olurum ama yani hakikaten terletti beni. Aşırı terledim ama güzeldi. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.